Ankara'da biliyorsunuz yağan yoğun kar hayatı olumsuz yönde etkiledi. Alınan önlemler de yetersiz kalınca Ankaralılar tabii zor anlar yaşadılar. İşte Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un hedefinde de Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş vardı bu sefer tabii.
Bu değil belediyecilik. Belediyecilik sosyal medya belediyeciliği değil, algı yönetmek değil, millete hizmet etmek, milletin zor anında yanında olmak, ona hizmetleri götürmektir.
Sosyal medya belediyeciliği yapıyor sözlerinin hedefinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş vardı.
Bugün bakıyorsunuz Ankara'ya kar yağdığında işte buraya ulaşamıyorsunuz. Yollarda milletimiz perperişan oluyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Ben Bir Sen'in 7. olan genel kuruluna katıldı.
Dün birilerinin milletimize kapattığı, girmek yasak dediği tabelaları teker teker söktük. Şehrimizin en güzel, en güzide mekanları haline getirerek milletimize, gerçek sahiplerine sunduk. Ne yaptık? Tam 470 tane millet bahçemizi projelendirdik. İnşallah Fethin 570. yılında İstanbul'da Türkiye'nin en büyük millet bahçesini de Atatürk Havalimanı'nda yapacağımız millet bahçesiyle birlikte İstanbul'umuza armağan edeceğiz.
Bakan Kurum muhalefet belediyelerine yönelik eleştirilerini sürdürdü.
Maalesef bugün ehliyetsizliğin, liyakatsizliğin, beceriksizliğin elindeki belediyelerdeki yönetimi görüyoruz. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de milletimiz ya yolda kalıyor, ya otobüs arıza yapıyor, ya hafif bir yağışta evine, işine ulaşamıyor. Biz hiçbir zaman vatandaşımızı bu liyakatsizlerin eline bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız.